Doğukan, iyisin değil mi?
Sen?
Bilmiyorum. Ama dedemin neden böyle yaptığını bulacağım yani, merak etme.
O evde olduğum içindir.
Yok, sanmıyorum ben.
Ne düşünüyorsun peki?
Dedem çok adaletli bir insandır. Çok sağduyuludur. Kimseyi yargılamaz.
Beni yargıladı ama.
Bir şey vardı Doğukan. Ne bilmiyorum. Sabah da annemle konuşuyorlardı gizli gizli. Ama öğreneceğim, bulacağım, merak etme.
Vazgeçmediğin için sağ ol.
Neyden vazgeçmedim? Arkadaşım.
Sen geç sınıfa. Geleceğim ben.
Es Esma. Nasılsın arkadaşım? Ha, İyisin.
Esmaların esması gelmiş be. Ne badirelerden geçmiş de gelmiş Arya Stark gibi. Kurban olduğum.
Kardeşim bari bunun esprisini yapmasan.
Asıl bunun şakasını yapacağız ki Esma böyle kalmasın.
Yani belki bu sefer birazcık da olsa haklı olabilir.
Hadi biz de aşk hayatımızı renklendirelim. Bir biz kaldık böyle boynu bükük.
Yok ben öyleyim ya.
Ya yürü işte.
Hı?
Farkında mısın? Her şeyi konuştuk. Dedenin bana olan tavrını. Ama senin travmanı konuşmadık. Bence bu daha önemli.
Sen hep böyle iyi bir insan mıydın yani? Ben hiç mi fark etmedim?
Yaşadıkların senin suçun değil, biliyorsun değil mi?
Doğukan, bunları konuşmasak olur mu?
Ama senin gülümsemen gerekiyor.
Bunu sen mi diyorsun? Buzlar Prensi.
Çakma Prens'ten sonra çok iyi gelişme.
Of. Ne dedim ya? Bu ne şimdi?
Kremalı bisküvi. Taze sıkılmış portakal suyu. Hem de süzülmüş. İki bardak. Hepsinin üzerine
Çilekli sakız. Fidan da iyi istihbarat ha. Vallahi çilekli sakıza kadar. Helal olsun. Ama sen tuzlu kraker seviyorsun. Ya öyle aklımda kalmış yani. Nereden bilmiyorum.